Herkese merhabalar. Bu falımızda İkizler Burcu'nun Kasım ayı tarot açılımını yapacağım. Burcunuz veya da yükselen burcunuz ikizlerse bu falı izleyebilirsiniz. Sondan başa doğru gidiyorum. Astrolojik sıralamayla değil, tam tersi yönde gidiyorum. O yüzden iki burcumuz kaldı ikizlerden sonra. Boğa ve Koç, onlara da bakarak tamamladıktan sonra burçların Kasım ayı kahve fallarına başlayacağım. Burcunuzun Kasım ayı kahve falını da bekleyin, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ve daha fazla video için kanalımda burçlara özel ve ayrıca izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum. Ayrıca aşk açılımları da yapıyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olmayı unutmayın. Dilerseniz hemen başlayalım kartlarınızı seçmeye. İlk olarak sizin niyetinize ilk destenizden on adet kart seçeceğim. Daha sonra devam edeceğiz diğer destelerinizde de. Evet. Şöyle bütün kartlarınızı ortaya getirdikten sonra hemen başlayalım. Öncelikle ikizlerde bir sessizleşme, bir sakinlik dikkatimi çekiyor. Kasım ayının başında böyle olacaksınız. Hatta bu çevrenizin de dikkatini çekecek. Çünkü ikizler genelde enerjikliğiyle, açık sözlülüğüyle, neşesiyle bilinen bir burçtur. Burada neşeli değilsiniz anlamında değil. Fakat dışarı duygularınızı, düşüncelerinizi, fikrinizi, kendinizle ilgili bir şeyleri belli etmek istemediğiniz bir dönemdesiniz ve insanlar bunu anlayacak sanki. Biraz daha şunu söyleyeyim. Kendinizle ilgilenmek de diyebilirim. Çevrenizde olan ilginizin de azalması. Kasım başlarında özellikle bunu hissedebilirsiniz. Yani kimin hayatında ne oluyor, ne bitiyor hiç umurumda değil. Yani dedikodulara, haberlere de duyarsızlaşma gibi bir durum söz konusu. Çünkü kendinizi geliştirmek istiyorsunuz. Yani Kasım ayı itibariyle kendinize yönelik atacağınız adımlar. İşte kendim yeni bir hobi edinebilirim, kişisel bakımım, kendi kişisel gelişimim, bunları geliştirmeye yönelik düşüncelerim ön planda olacak dediğiniz bir süreci başlatıyorsunuz Kasım ayı itibariyle. Ve Kasım ayında büyük dönüşümler ve büyük değişimler yaşayabilirsiniz sevgili ikizler. Büyük kararlarınız olabilir. Herkesi bir şaşırtabilirsiniz. Yani şöyle, hayatınızın gidişatını bir anda değiştirebilecek bir karar vermek. Kasım'ın ilk iki haftasında özellikle. Yani en geç Kasım'ın ikinci haftasında yapacağınız bir şey, alacağınız bir karar sizin hayatınızı kökten değiştirebilir. Şimdi bazen de bu gözle görülmez. Yani doğrudan çok büyük bir kararmış ya da büyük bir şeymiş gibi e, görmeyiz. Fakat e, hayatınıza yansımaları öyle değildir. Yani daha büyük etkileri olur. Mesela bir işe başlamak. Mesela bir ilişkiye başlamak. Yani bu sizi ciddi anlamda değiştiren, dönüştüren bir şey olabilir. Herkes için farklı bir şey olabilir. Fakat e, gerçek anlamıyla bunu hissedeceksiniz arkadaşlar. Yani bu benim kaderimi değiştiren bir hamleydi, bir adımdı diyeceğiniz, güzel anlamda değiştirmesinden bahsediyorum bu arada. Aklınıza bir soru işareti takılmasın, kötü bir şey gelmesin. Kötü anlamda değil arkadaşlar. Daha çok bir farkındalığın, aydınlanmanın getirmiş olduğu bir adımın sonucu gibi görünüyor. Ve İkizler Burcu çok fazla haberci rüya göreceksiniz. Kasım ortalarına doğru, özellikle Kasım'ın onu on beşi arası özellikle göreceğiniz rüyaları lütfen aklınızda bulundurun. Çünkü çok fazla evrenden mesaj aldığınızı görüyorum ve özellikle uyurken, yani daha bilinciniz tam anlamıyla kendiniz bir şeyleri düşünürken, mesela hayal kurarken değil de rüya görürken daha önemli. Neden? Çünkü rüya görürken o anda farkında olmadan bilinciniz yönetiliyor gibi. Bunu hissedeceksiniz. Yani haber rüyalarını gör, görmek, hissetmek ya da bir şeyin doğrudan gerçekleşeceğini görmek değil de onun bir mesajını almak gibi. Bir de arkadaşlar şöyle şeyler de yaşayacaksınız ikizler. Ya öyle bir şey oldu ki sanki benim duam kabul oldu. Yani Allah'ım böyle bir şey olursa sen bana göster, bana bir işaret ver, ipucu ver. İşte bunları alacaksınız arkadaşlar. Hisleriniz cidden çok güçlü olacak ikizler. Şimdi her zaman aynı değerde olmuyor hislerimizde. Bazen gerçekten bir şeyleri anlayamıyoruz, fark edemiyoruz ama Kasım ayı için bu geçerli değil. Özellikle Kasım ortalarına doğru dediğim gibi çok daha yoğun ve güçlü hislerde olacaksınız. Hem rüyalarınızda hemse bazı gelişmeler size evet korunuyorum, mesaj alıyorum, bir şeyler önüme düşüyor dedirtecek, bunu söylüyor. Ve hemen akabindeki kartınızda diyor ki yorulduğunuzu, yani ben bir yerleri toparlamaktan yoruldum. Mesela iş ortamınızda mı bunu yapıyorsunuz? Hep bir siz mi el atıyorsunuz da bir şeyler düzeliyor? Ya da hep sizin çabanızla mı giden bir ilişki var, bir arkadaşlık var, aile içerisinde bir şeylerin, yani ben işte ses çıkarmıyorum diye böyle oluyor ya da işte birilerine e, laf gelmesin diye ben saklıyorum vesaire. Bunun artık sizi yormasından bahsediyorum. Belki bunu artık sorumluluğu başkalarına atmak. Yani diyor ki sorumluluğunuzun fazla olduğu bir yerlerde, her şeyin sizden beklendiği bir ortamda artık siz de elinizi taşın altına atın diyerek birazcık kendinizi geri çekeceksiniz. Ve bu zaten gerekli bir şeymiş. Onu da belirtiyor. Ve ikizler o kadar gelecek odaklısınız ki özellikle Kasım'ın ilk yarısı biterken geçmişten gelebilecek, bakın şöyle söyleyeyim, sanki size eski sevgililer olabilir, eski arkadaşlar, bitirmiş olduğunuz, görüşmek istemediğiniz, araya mesafe koyduğunuz kişiler olabilir. Diyorsunuz ki benimle irtibat kurmayın, ben benim için bittiniz. Yani sanki bu mesajı çok net vermek diyeyim. Hani içinizde bir şeyler varsa bile Önünüze bakmaya karar verebilirsiniz. Çünkü çok net bir şekilde siz geleceğe yönelik planlar yaparken geçmiş peşinizi bırakmıyor gibi. Geçmişten bir takım iletişim çabaları olabilir. Sizinle irtibata geçilme ya da sizin unutmaya çalıştığınız olayların hatırlatılması gibi gibi durumlarda olabilir. Ama ben çok biraz duyarsız kalmak, yani umursamamak diyeyim. Çünkü önünüzde büyük hedefleriniz, büyük hayalleriniz var ve diyorsunuz ki geçmiş benim ayağımda bir pranga gibi sürmek istemiyorum. Çok haklı bir şekilde bunu yaşayacaksınız. Ve birilerinin yalanları ortaya çıkacak ikizler. Hatta bu öyle bir şey ki sizi suçlamak istemiş. Yani okları size çevirmiş fakat e, sorunun ondan kaynaklandığı görünecek. Anlatabiliyor muyum? Yani bir ortamda arkadan iş çeviren birinin açığa çıkması. Bak beni zamanında bununla suçluyordu, kendisi meğerse bunu yapmış gibi bir durum. Açıkçası dikkatli olun. Kasım'ın ikinci yarısı itibariyle, yani on altısı itibariyle böyle bir durumun ortaya çıkışı olacak. Ve diyor ki o kadar güzel şeyler yapmışsınız, çok güzel emekler vermişsiniz, sonuçlarını da almışsınız fakat memnun değilsiniz. Bazı şeyler böyledir. Mesela neyi söyle? Biz mesela Ferhat Göçer. Ne alaka diyeceksiniz? Ferhat Göçer bir doktordu arkadaşlar. Doktorluğu bırakıp şarkıcı olmaya karar verdi. Doktorken az mı maaş alıyordu ya da kötü bir kariyeri mi vardı? Hayır, kesinlikle doktorluk çok e, oldukça herkesin hayali olan ve gayet saygıdeğer bir meslektir, değil mi? Ama burada var ki ben evet yeteneğim var, iyi de maaş alıyorum fakat bu beni tatmin etmiyor. Benim hayalim bu değildi. Belki çok çalışkan bir öğrenci olduğu için tıp yazması istendi fakat onun hep bir sanatçı ruhu vardı. İşte burada sizin yaşadığınız şey de bu. Evet, bu konuda başarılı olabilirim, iyi yapıyor olabilirim fakat bu beni tatmin etmiyor. Yani kendinize yeni bir yol çizmek isteyebilirsiniz. Aslında Kasım ayı sizin açınızdan kadersel etkilerin yoğun olduğu bir dönem olacak ikizler. Yeni kararlar verebilirsiniz. Kaderinizin gidişatının rotasını bir anda değiştirebilirsiniz. Hayır, ben bunu yapmak istiyorum düşünceniz çok baskın gelebilir. Ee, bu konuda gerçekten e, çünkü diyorsunuz ki evet yetenekliyim, evet becerikliyim ama bunu istemiyorum. Tekrar istedikleriniz şeyleri gözden geçirip e, yeni kararlar verebilirsiniz. Bunu görüyorum. Ve maddi konularda gerçekten çok uğraştığınızı görüyorum. Ya ikizler, aslında şu var, kafamda bir plan var fakat emin değilim ya da şu an sonucunu görmeye başlamadım. O yüzden birazcık tutumlu davranmalıyım dediğiniz için Kasım ayında birazcık daha para konularında mecburi bir tutumlu davranış sergilemek gibi bir durumunuz olabilir. Yani birazcık harcamaları kısmak diyeyim. Bunu yaşayacaksınız. Ve özellikle varsa bir resmi yere bir müracaatınız, başvurunuz, işte bir iş başvurusu olur ya da işte bir vize almak, pasaport almak için başvurunuz olabilir. Yani çeşit çeşit olabilir arkadaşlar. Resmi yerlerden bahsediyorum. Buna bir olumlu dönüş alacaksınız arkadaşlar. Mahkemenin sonuçlanması benzeri bir şey de olabilir. Kasım sonlarına doğru özellikle bir başvurunuzun, bir işleminizin, resmi bir işinizin hallolması, olumlu sonuçlanması gibi bir durumdan bahsediyor.
Ve Kasım ayı biterken, ay arkadaşlar <laughs> elimden düştü. Kasım ayı biterken gördüğünüz gibi yine para konuları sizin gündeminizde. Kasım ayını tamamlarken arkadaşlar bir anda aklınıza geçen fikirleri daha hızlı hayata uyarlamak adına bir anda harekete geçebilirsiniz. Hayır, benim beklememem lazım. Yani bir şeyleri biraz daha hızlı hareket ederek parayı hayatınıza çekme noktasında yeni fikirleri, yeni buluşları veya yeni yatırım yöntemleri gibi, ek gelir kaynakları gibi durumları devreye sokacaksınız. Çünkü tahammülünüz kalmamış, para konularında sanki bir süredir sıkıntı yaşıyorsunuz ve Kasım sonunda bir atağa geçişiniz olacak. Bundan dolayı da sonuçlarını evet Aralık ayında alabilirsiniz, görebilirsiniz ikizler. E, fakat paraya dair konularda tamam çok büyük gelişmeler olmasa bile yine de iyi durumda olduğunuzu söyleyebilirim. E, çünkü en azından fikirleriniz var, düşünceleriniz var, zihniniz para konusunda aktif çalışıyor. Bunu görüyoruz. Ve hemen ikinci destenizden de sizin adınıza dört adet kart seçiyorum. Evet, ilk kartınız inanç. Bir yerlerde ters düşebilirsiniz diyor. Yani sizin savunduğunuz düşünce bambaşkayken o grubun düşüncesi ya da o kişinin düşüncesi bambaşka olabilir. Yani mesela bunu flörtleşirken flörtleştiğiniz kişide hissedebilirsiniz. Yani mesela siz biraz muhafazakarsanız onun fazla seküler olması. Mesela size birazcık e, yok bana göre değil düşüncesi oluşturabilir. Veya bu illa dini inançla vesaire olması gerekmiyor. Bir konuda tamamen zıt düşünüyoruz. Tamamen farklıyız dediğiniz bir arkadaş grubu, bir ilişki, bir aile bağlarında böyle bir kopuşlar olabilir, uzaklaşmalar olabilir. Evet, bir destek görmekten bahsediyor. Yani bu sizin için önemli olan birilerinin desteğini alacağınızı gösteriyor bu kartınız aslında. Özellikle Kasım'ın ikinci haftası gibi biraz daha ortalarına doğru olan bir süreçte gerçekten bu desteği çok net hissedeceksiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi önemli olan zaten sadece sevdiğiniz, değer verdiğiniz kişilerin değerini, desteğini görmek ki siz de tam olarak bunu yaşayacaksınız zaten. Evet, bir takım fikir ayrılıkları olabilir diyor. Çatışmaları çok fazla yaşayabilirsiniz ikizler Kasım ayında. Çünkü ikizler birazcık da sıkılmış sanki. Yani hani bir insanı biraz fazla tolere edersiniz de tepenize çıkar ya. Sanki böyle şeyler yaşadığınız için artık tolere etmeme kararı almak. Daha net karşı çıkışlarınız olması. Ya ben seni bir kere alttan aldım, iki kere alttan aldım. Artık benim fikrim de bu, benim düşüncem de bu. Biraz da sen alttan al düşüncesi olabilir yaşadığınız. Ve üstünüzde bir Kasım ayı biterken bir negatif enerji hissedebilirsiniz. Yani nazara karşı dikkatli olun. Biri sizinle uğraşıyor olabilir. Büyüye karşı dikkatli olun. Ya da bu tarz kendi çapında bir şeyler yapıp size zarar verebileceğini düşünen kişilere karşı dikkatli olun. Öncelikle ben bu çabanın sonuçsuz kalacağını görüyorum. Çünkü İkizler Burcu genel anlamda zaten enerjisi yüksek olan bir burç olduğu için bu tarz şeylerden çok fazla etkilenen bir burç değildir. Fakat yine de etkisi üstünüzde hissedilecektir arkadaşlar. Ama var çevrenizde böyle bir kişi. O kişiye karşı da sizi uyarmış diyeyim.
Ve üçüncü destenizle devam edelim. Hemen bu destenizi de yaymak istiyorum. Ve buradan da bir dört kart seçeceğiz sizler için. Evet. Öncelikle ilk kartınız düşmanlık. Yani ben bu kişinin hiç bilmiyordum böyle biri olduğunu dediğiniz birinin aslında dost değil düşman olduğunu öğrenmek. Ya da sinsi düşünceleri olduğunu, niyetinin kötü olduğunu anlamak gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Kasım başlarında özellikle Kasım'ın ilk on günü içerisinde bir kişiden resmen böyle bir enerji alacaksınız. Sizinle rakipmiş gibi mücadele ediyor. Sanki bir düşmanlık enerjisi gibi bunu hissedeceksiniz. Ve bir yerlerde sıkıştım kaldım, nefes alamıyorum. Sanki beni bir kafese tıktılar da ben burada uçamıyorum gibi bir his. Yani özgürlüğünüzün kısıtlanması. Size hapishane gibi hissettiren bir yer. Siz bunu iş yeriniz için de düşünüyor olabilirsiniz. Mevcut yaşadığınız ev içinde, şehir içinde, ülke içinde, her şey için olabilir. Ama bir yerlerde ben hapis kaldım. Yani buradan çıkamıyorum, gidemiyorum. Bir çıkış yolu arıyorsunuz sanki. Bunun için şöyle söyleyeyim, ikizler, sizin isteyip de elde edemeyeceğiniz bir şey yok. Yani bu genel olarak herkes için tabii ki böyle ama ikizler genel olarak enerjisi yüksek olduğu için, bak bunu hep söylüyorum, pozitif olduğu için aynı zamanda bir şeyi ciddi anlamda kafanıza koyduğunuzda o enerjinizin gücüyle beraber siz zaten daha hızlı yol alırsınız. Ama burada bazen de şöyle oluyor. Öğrenilmiş çaresizlik dediğimiz, yani ben buraya mahkumum ne yapalım gibi bir düşünceyi kabul etmeyin. Bunu kabul ettiğiniz zaman şikayet ede ede söylene söylene orada kalmaya devam edersiniz. Ve bir baskıdan bahsetmiş arkadaşlar. Çevrenizde birilerinin e, giderek baskısını arttırması diyeyim. Bakın bu destenizdeki bütün kartlarınızı söylüyorum. Düşmanlık, kafes, baskı ve kontrol. Yani bir hep özgürlük sorunu yaş- yaşadığınızı görüyorum. Neresi burası? Yani sanki spesifik bir yerden bahsediyoruz. İş yerinizde mi böyle bir baskı var? İşte ben buraya da kalmak istemiyorum. Beni manipüle ediyorlar. Kontrol etmeye çalışıyorlar. Üstümde bir baskıları var gibi bir yerde bunu çok net hissedebilirsiniz. İş yerini örnek olarak verdim. Bunu belki evinizde yaşıyorsunuz, ilişkinizde yaşıyorsunuz. Bilmiyorum. Veya evliliğinizde, evliyseniz herkes kendi özelinde alsın ama bir şeyler var. Bu şu da olabilir, toplum baskısını da üstünüzde hissediyor olabilirsiniz. Yani biraz aykırı kalmış olabilirsiniz bir yerlerde. Bu sizin yanlış olduğunuz, onların doğru olduğunu tabii ki göstermez ama siz biraz farklı kaldıysanız o ortamda tabii ki dışlanan siz olursunuz. Bunun gibi. Ve son kartımız zaten söylemiştim. Kontrol etmek, yani birilerinin zihninizi kontrol etmeye çalışması, sizi manipüle etmesi, duygu sömürüsü yaparak size istediklerini yaptırmaya çalışması. Bakın duygu sömürüsünü ailede şu da olabilir. Mesela ailede anneniz der ki ya anneniz babanız fark etmez, seni yedirdik içirdik bu yaşa getirdik, bize bunu mu reva görüyorsun? İş yerinde patronunuz ne diyebilir? Ben senin için işte sen buradan ekmek kazanıyorsun, bunu mu yapıyorsun gibi. Bu nedir? Bu manipüle etmektir arkadaşlar. Yani e, borçlu hissettirmeye çalışmak ya da Bir şekilde zaten yapılması gerekenleri sanki size ekstra bir şey yapıyormuş gibi göstermek. Çünkü anne babanız zaten sizi dünyaya getirme kararını onlar verdiyse haliyle size bakmak zorundaydı zaten. Bunu size iyilik yapmış gibi gösteremez. Aynı şekilde patronunuz da keyfinden vermiyor o maaşı. Siz bir emek harcıyorsunuz. O da karşılığında size ücret ödüyor. Yani böyle bir şey yok. O yüzden bunların zihninizi kontrol etme çabaları olduğunu fark edip buna yönelik tepkiler geliştirmelisiniz. Ki zaten ikizler burcu genel olarak tepki vermekten çekinmeyen bir burçtur. Diyor ve hemen yeni destenizden de üç adet kart seçiyorum. Evet arkadaşlar, rüzgarın ruhu demiş. Ne diyor? Çok fazla haber gelip geçecek, gelişmeler hızlı bir şekilde olabilir. İlgilenmiyorsunuz ama. Yani onu söyleyeyim. Zaten şey, haberler de böyle çok, hani ülke gündemi gibi düşünün. Ülkemizde de şu an gündem ne kadar hızlı bir şekilde değişiyor değil mi? Biz neyi konuşuyorduk, neyi konuşmaya başladık. Bak çok hızlı bir şekilde bugün bunu konuşuyorken iki gün sonra unutuluyor, bambaşka bir şey konuşuyoruz değil mi? Burada da bu var işte, yani sizin kendi spesifik çevrenizde o kadar hızlı ilerliyor ki bir şeyler. Bir şeyi konuşurken bir, bir anda bambaşka bir şeye ilerlemek biraz Kasım başlarında böyle hızlı ilerleyebilir. Bundan bahsediyor. Evet. Bu arada paranız bereketli olabilir arkadaşlar Kasım ortası gibi. Paranın azlığı çokluğu değil mevzu. Bereketli olması. Bu çok önemli bir şey. Çünkü burada bazen gerçekten para çok da olsa nasıl gitti, nereye gitti ha, anlamadım dediğimiz bir takım durumlar yaşarız. Burada evet size söylemiştim zaten, parayla ilgili doğrudan bir gelişme olmasa bile siz kötü bir durumda da değilsiniz. Çünkü zaten paranın bir bereketini hissetmek ya da onu zihninizde planlayabiliyor olabilmek size getirdiği bir rahatlık var bunun. Ve evet, bir kişiyle aranıza bir mesafe, bir soğukluk girebilir. Bir anda uzaklaşabilirsiniz. Bir anda gözünüzden düşebilir. Bu kişiyle arama mesafe koymak istiyorum diyebilirsiniz sevgili ikizler. Bazen böyle olur. Yani yavaş yavaş şüphelendiğimiz ama konduramadığımız, geçiştirdiğimiz şeyler bir anda gözümüze batıverir ve biz artık o kişiden uzaklaşırız, soğuruz. Böyle bir şey yaşayabilirsiniz. Bir insanı hayatınızdan çıkarmakla ilgili bir karar verebilirsiniz belki doğrudan. Ve hemen son destenizi de yayalım bakalım. Bir üç kart da buradan seçeceğiz ve açılımımızı tamamlayacağız. Evet, Kasım başında bir korku enerjisi üstünüzde olabilir. Ne gibi? Yani ben benzer örnekler veriyorum. Mesela diyeceğim, köpekten korkuyorsanız o korkunuzun biraz bir anda depreşmesi. Mesela yolda bir köpek mi gördünüz? Sürekli ya yeniden karşıma köpek çıkarsa düşüncesi. Ya da başka bir şey. Yani birinin Şöyle söyleyeyim, doğrudan çevresel faktörler değil de birisi de bunu tetikliyor olabilir. Yani sizinle konuşurken sizin o korkunuzu tetikleyecek cümleler söylediyse bundan dolayı da bir şeyleri kaybetmek ya da e, o korktuğunuz şeyle karşılaşmak gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Hiçbir zaman hiçbir şey korktuğunuz kadar kötü olmaz arkadaşlar. O yüzden o korku bizi kötü etkileyen bir duygudur. Tabii burada doğrudan bariz bir şekilde bir şeyden korkuyor olmanız gerekmez ama birileri de sizi korkutmaya çalışıyor olabilir. Buna karşı da dikkatli olmak lazım. İşte böyle yaparsan şöyle olur gibi bazı mesajları üstü örtülü veriyor olabilirler. Ve Kasım ortasında önemli bir haber alacaksınız. Özellikle tam Kasım'ın ortasına denk geliyor aslında. Tam Kasım'ın böyle on dördü, yirmisi gibi tam o aralıkta alacağınız önemli bir haber var arkadaşlar. Bir gelişme mi bekliyorsunuz? Bilmiyorum ne bekliyorsunuz. Kendi özelinizde alın ama önemli bir haberin geleceğini söylüyor. Ve son kartınız gizlenme. Şuradaki ilk kartınızda da söylemiştim. Birazcık kendinizi geri çekeceksiniz. Yani karşınızda insanlar, çevrenizdeki insanlar karşısında bambaşka birini görebilirler. Yani size sizin her zaman alışık olduğunuzun dışında bir tarza bürünmeniz. Çünkü diyorsunuz ki ben çok sıkıldım ya, böyle hani bir laf söyledim her yere gitti. Artık bunun bu kadar duyulmasını istemiyorum. Rahatsız olmak, çok fazla içli dışlı olunması, bir lafın her yere gitmesi, bunların sizi rahatsız etmesiyle beraber birazcık daha özel hayatınızı gizleme konusunda hassas davranacağınızı görüyorum. İkizler, son olarak bunu da söyleyerek bugün de sizin adınıza yorumlamış olduğum İkizler Burcu'nun için yorumlamış olduğum falınızı burada noktalıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz eğer beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve hala abone olmadıysanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.